Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Eyvallah sevgili dostlar. Cemi cümlenizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkı niyaz ediyorum. Tutmuş olduğumuz oruçlarımız kabul ve makbul olsun. Bugün Masum Pak orucumuzun 3. günündeyiz. Tabii ki yarın da Muharrem ayının 1. günü geliyor sevgili dostlar. Masum Paklar dediğimiz zaman tabii ki genel anlam itibariyle olaya adını veren bu Masum Pak olayı Hazreti Hüseyin'e gelen mektupla başlıyor aslında. Hazreti Hüseyin'e gelen mektupta Yezid'e biat etmesi ve bunu alenen açıktan söylemesi isteniliyor. Onun üzerine Müslüm Akil'i, o tabii ki Hazreti Hüseyin Medine'de yaşadığı için Medine'den Mekke'ye gitme kararı alıyor. Mekke'ye gittiğinde Küfe'ye haberler, Küfe'den çok büyük bir şekilde haberler, mektuplar geliyor. Biz seni istiyoruz diye. Bu da bunun üzerine Küfe'yi orayı kolaçan etmek için, yani oradaki durumu öğrenmek için Müslüm Akil'i oraya gönderiyor. Tabii ki Müslüm Akil'in orada hunharca katledilmesi, oranın zalim valisi İbn Ziyad tarafından katledilmesi sonucu ve çocuklarının katledilmesi sonucu Masum Pak adı alması ve 3 gün oruç tutulmasına bugünkü sebebiyeti göstermiştir sevgili dostlar. Tabii biz buraya gelmeden dünkü konumuzdan devam edeceğiz. Ve böyle her gün bu konuları anlatacağız sevgili dostlar. Tabii ki konumuz çok önemli ve çok derin olduğu için hemen bir çırpıda da bitirmek istemiyoruz açıkçası. Belki bu işte Muharrem ayının son gününe kadar bu şekilde götüreceğiz. Bilindiği üzere suikast planı kurmuşlardı Mekke'nin ileri gelenleri. Öfkeleri, şiddetleri artık kendi otoriteleri sarsılıyor, kendi güçleri sarsılıyor, kendi köleleri olan şahsiyetler, Bilal gibi, Ammar gibi şahsiyetler sahiplerine karşı geliyor. Artık onların Şeyi, iktidarı yıkılıyor. Gün gün her bu gün artıyor. Muhammed Peygamber'in etrafında kişiler, arkadaşları, dostları, onunla o Muhammed Ali yolunu kabul eden canlar çoğalıyor, sayı çoğalıyor. Artık diğer Habeşistan'a giden belirli bir taraf oluyor. Habeşistan kralının Muhammed Peygamber'i hakkını savunması, orada Mekkeli kodamanların gönderdiği aracılara o Mekke'den Medine'ye, Mekke'den Habeşistan'a giden Muhammed taraftarlarını o kralın vermemesi büyük bir öfkeye, daha büyük bir öfkeye sebebiyet gösteriyor. Ve işte Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in düşmanları gün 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 sayısı artıyordu sevgili dostlar. Hüseyin'i aslında bekleyen en tehlikeli durumlardan birisi de buydu. Bu konular tamamıyla Hazreti Hüseyin'i Kerbela'ya doğru sürüklemiştir. Sevgili dostlar, sözü çok fazla uzatmadan bugün şöyle toparlayıp sözün sonuna doğru geleceğiz. Şimdi şöyle, bilindiği üzere bilinen yapılan suikasta Hazreti Muhammed Hazreti Ali'yi yatağına yatırıyor ve kendisi Mekke'den Medine'ye doğru hicret ediyor. Aynı işte Halil İbrahim Peygamber'in hicreti gibi, Hazreti Nuh'un hicreti gibi, Hazreti Musa'nın hicreti gibi, Hazreti Yusuf'un hicreti gibi sevgili dostlar. Hicret ediyor. Aynı işte Davut Aleyhisselam gibi, Süleyman Peygamber gibi bulunduğu ortamlardan, yaşadığı sıkıntılardan kurtulmak için ve daha refah, daha barış, daha huzurlu bir yere gitme kararı alıyor. Ve artık Hazreti Muhammed peygamberliğini büyük büyük bir şeklini geride bıraktıktan sonra Medine'ye doğru yol alıyor. Ve Medine'ye tabii ki gitmeden Taif'e uğruyor ve orada büyük bir şiddetle karşılanıyor ve oradan da tekrar işte Medine'ye gidiyor ve Medine'de büyük bir karşılanma oluyor ve zaten Akabe biatları yapılmıştı. Oradaki büyük kabilelerle anlaşmalar yapılmıştı. Kabile reisleri gidip orada Medine'deki insanlara herkes Muhammed'i destekleyecek, Muhammed'i desteklemeyene biz alışveriş yapmayacağız ve biz ilişkimizi keseceğiz diye söylenince Muhammed Peygamber'in sözleri, Kur'an'ın sözleri, yani Allah'ın vahyi oradaki bütün insanlara açıklanıyor ve Medine'de de artık İslam'ın karargahı açıkçası orada kuruluyor. Tabii ki Hazreti Ali büyük bir cesaretle orada Hazreti Muhammed'in yatağına yatıyor ve bu olayı, suikast olayını böyle savuşturuyorlar sevgili dostlar. İşte hani biz deriz ya, siz yeter ki doğru yolda olun. Siz doğru yolda oldukça hak sizi koruyacaktır. Hak size mutlaka sahip çıkacaktır. Mutlaka sizinle beraber olan güzel insanlar güzel, sizi güzellikle koruyacak akıl dolu insanlar mutlaka etrafınızda mutlaka bulunacaktır, mevcut olacaktır. Çünkü bu Allah'ın temel yasası ve ilkesi her zaman böyledir. Ve Hazreti Ali'nin de Medine'ye gitmesiyle sevgili dostlar, İslam'ın yani Hak Muhammed Ali yolunun büyük bir gelişime uğraması Medine'de artık orada ensar yani bulunan halkla hicret eden halk orada müsahip oluyor. Birbirlerine çok büyük bir şekilde destek oluyorlar ve tabii ki Mekke'de bu öfke bitiyor mu? Bitmiyor. İşte bu ortadan kaldırma durumları bitiyor mu? Bitmiyor. İşte bir bir hemen savaşlar başlanıyor. Çünkü savaşların başlama sebebi şöyleydi. Bilindiği üzere Mekke'yi terk eden Hak Muhammed Ali yolu talipleri her biri evini, ocağını, iş yerini, eşyasını, malını, mülkünü oradan adeta bırakıp kaçıp gitmişlerdi zaten. Hiç kimse öyle göç eder gibi bütün eşyasını arabaya doldurup da develere bindirip de hiç kimse öyle rahat bir şekilde oradan götürememişti. Herkesin evi, ocağı, iş yeri, iş yerlerindeki bütün malzemeler, önemli değerli eşyalar her birinin orada kalmıştı. Ve bu sefer ne yapıyorlar? Ebu Cehil başta olmak üzere Ebu Sufyan ve Velid bin Muğire bu şahsiyetler bunların malını alıyorlar ve büyük bir şekilde develere yüklüyorlar ve orada satıp onları savaş malzemesi yapıp ve Medine'ye büyük bir savaş düzenliyorlardı. Bu haberi alan Muhammed Peygamber tabii bu haberleri hep ona vahiy gücüyle. Çünkü gizli saklıyı, görüneni, görünmeyeni, bilineni, bilinmeyeni bilen bir Allah vardı. Ve de o da Allah'ın dinini yaymak isteyen bir peygamberdi. Allah böyle bir şeye görevci atar da onu sahipsiz bırakır mıydı? Tabii ki bırakmazdı. İşte Allah Muhammed'i bununla bilgilendiriyor ve Bedir kuyularının orada Ebu Sufyan'la büyük bir savaş oluyor ve savaşta Ebu Sufyan'ın kardeş çocukları, Hind'in çocukları, işte Muaviye'nin abisi bunlar ve Ebu Cehil büyük bir zarara, büyük bir kayba uğruyorlar ve büyük bir çok sevdiği insanları orada kaybediyorlar. Ve işte bu en önemli kişileri öldüren, şahsiyetleri öldüren birinci kişi bizim bugün velayet makamının Şahı Merdan Ali el Mürteza'sıydı. İşte Ali el Mürteza Bedir Savaşı'nda o göstermiş olduğu cengaverlik, savaşçı ve oradaki salladığı her bir kılıç, her döktüğü oradaki kan, her bir damlası Hüseyin'e damla damla kişi kişi bir düşman biriktiriyordu sevgili dostlar. Maalesef bu böyleydi. Çünkü Arap toplumunda şöyle bir şey vardı. Bir kişi bir kişiyi öldürdüyse onun kesinlikle kanı yerde kalmaz ve o kan kana kan olarak alınırdı. Yani düşmanlık güdülür ve o kan davası haline gelirdi ve oradan bir kişi kesinlikle öldürülecekti. Ve işte Bedir'de Sevgili dostlar, Uhud'da, Hendek'te ve de özellikle Hayber çok etkiliydi. Bunların hepsi etkiliydi. İşte Hazreti Ali'nin burada savaşçıl ruhu, Hazreti Peygamber'in bu dini yayması ve hem Mekke'de hem Medine'de bulunan zenginlerin çokça büyük düşmanlığını kazanmıştı. Aslında bakıyor muyuz sevgili dostlar? Aslında işte dava Yezid'le, zalim Yezid'le ona lanet okuyoruz. Hüseyin'in davası sadece o günkü dava olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Tarihte böyle sahne alan kişiler doğruları söyleyen, adaleti savunan, halkı savunan, gerçeği savunan, tarihte böyle senaryoyu gerçekleştiren başroller her zaman çok büyük şekilde bir düşman kazanmış ve her zaman kendileri ön adım atarak maalesef hayatlarını feda etmiştir. Bugün de görüyoruz, bir topluluk adına bir kişi önder oluyor, çıkıyor, hakkını savunuyor, inancını savunuyor, ırkını savunuyor ama maalesef karşı taraftan da hemen bir düşman meydana geliyor ve hemen onu geliyor acımasızca sokağın ortasında öldürüyor mesela. İşte bu toplum adına hep kendini öne atan kişiler maalesef böyle olmuştur sevgili dostlar. Ama işte böyle oluyor diye de hakkı savunmamak, davandan vazgeçmemek de hiç olmuyor. Hüseyin işte bunu bize açık ve net gösterdi. Sevgili dostlar, derleyecek, toparlayacak olursak, bugün Masum Paklar'ın 3. günü olma sebebiyle 2 gündür ve bugün de olmak sebebiyle 3 gündür biz bu sahneyi anlatıyoruz. Bizim demek istediğimiz şu: kim bugün de, bugünkü şartlarda da kim ezilenin, yetimin, öksüzün, sevginin, barışın, adaletin, düşüncesinin, örfünün, adetinin, töresinin hakkını savunursa hep karşı taraftan bir düşman kazanır. Ve karşı taraftan her bir şeyi geleceğine ve her bir şeyin de ulaşacağına, yani ölümün, şiddetin, hakaretin oluşacağına burada en büyük kanıt olarak Kerbela olayını görüyoruz. Hazreti Ali'nin oradaki tutumu, Hazreti Muhammed'in tutumu ve o davayı sürenlerin tutumu sevgili dostlar maalesef ve maalesef çok büyük bir şekilde düşmanlık kazandı. Peki nasıl oldu? Hazreti Muhammed'in vefatıyla maalesef aslında Gadir Hum'da açıklanan bir Hazreti Ali yöneticiliği vardı. Nisa suresinin 59. ayetinde Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve dürüst, adaletli yöneticiye de itaat edin denildi. Ama denilmesine rağmen Maalesef Hazreti Muhammed'in daha cenazesi ortada dururken hemen Sakife toplantısı yapılarak hemen ilk halife seçildi. Ve ikinci halife seçildi ve üçüncü halife peş peşe seçilerek maalesef işte bu 23 yıllık aradaki sorun sevgili dostlar, Hazreti Ali'nin çokça zayıflama, askeri yönden, ekonomik yönden, halk yönünden, insan yönünden çok büyük bir şekilde zayıflamasına sebep oldu. Aslında Hazreti Hüseyin'i Kerbela'ya götüren en büyük sorunlardan birisi de Hazreti Ali'nin ve Fatıma'nın ve Hazreti Ali taraftarlarının hem Kureyşli olan hem de Medine'deki taraftarların dışlanması gerçekten bu olayı kaçınılmaz kılmıştır mesela. İşte Kerbela olayını kaçınılmaz kılmıştır. Bence biz buradan açık ve net söyleyebiliriz ki Ebu Bekir'in ve Ömer'in hemen Sakife toplantısını yapması, Ebu Bekir'i halife yapmaları ve Ebu Bekir'den sonra tekrar Ali'ye fırsat verilmemesi, tekrar Ömer'in seçilmesi ve Ömer'den sonra Halife Osman'ın seçilmesiyle şöyle bir şey oldu sevgili dostlar. Dışarıya atılan, asla ve asla yöneticiliğe getirilmesi yasaklanan, yöneticiliğe getirilmesini bırakın o yurda getirilmesi bile yasaklanan Ümeyye evlatları, yani Ebu Süfyan'ın o evlatları, o zalim evlatları özellikle ve özellikle Halife Osman zamanında bir köprü kurularak İslam'ın merkezine getirildi. Ve Muaviye'nin de Şam'a geçmesiyle çok büyük bir siyaset ve çok büyük bir politika kişisi olan Muaviye'nin oraya da geçmesiyle hem askeri gücü, hem ekonomi gücü, hem siyasi gücü, hem politika gücünü eline almasıyla artık hiç kimseyi tanımamaz hale geldi ve Hazreti Ali ile işte hakem olayı denilen olay bunun kırılma anıydı sevgili dostlar. Hakem olayıyla beraber Hazreti Ali maalesef dışlanmış ve kendi arkadaşları tarafından da hakarete uğramış ve yalnız başına kalmış ve hariciler tarafından da öldürülmüş. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de tek başına kalarak sevgili dostlar artık Kerbela olayı kaçınılmaz olmuştur. Bakınız görünüz. İşte Alevilerin bugün belirli bir kişilerin ismini anmaları ya da belirli bir kişilerin isimlerini anmamaları hep Allah'a, Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa'ya ve Ali'ye olan muhabbetinden dolayısıyladır. Yani iyilikle ve kötülükle derecelendirir. Yani Alevi topluluğu iyileri tercih etmiştir. Doğru olanları tercih etmiştir. Hak yolundan gidenleri tercih etmişlerdir. Onun için Muhammed taraftarı olmuş, onun için Ali taraftarı olmuş ve onun için Hüseyin'i tarafı olmuştur sevgili dostlar. Yani aklıyla, bilgisiyle bunu düşünerek gerçekten o ailede doğduğu için değil, o olayları ikra ederek o yolu tercih etmiş ve seçmiştir. Artık Hazreti Hasan zalim Muaviye ile baş başa kalmış ve bundan sonraki konularda da anlatacağımız üzere sevgili dostlar, maalesef onlar da büyük bir siyasi zorluğa ve siyasi mücadeleyle baş başa kalmış ve Muaviye'nin onları da aynı Hazreti Ali gibi karşısında maalesef zor bir duruma bırakılmış ve Hazreti Hasan'a da pusu kurularak, plan kurularak maalesef Hazreti Hasan da hayatını kaybetmiş ve Hazreti Hüseyin artık Kerbela'ya adım adım gidiyor ve asla ve bu zulümden de kaçamaz bir duruma gelmişti sevgili dostlar. Şimdi bugünkü konuşmamızı da bitiriyoruz kıymetli canlar. Biz tabii ki bilgi sınırsızdır. Kehf suresinin son ayetlerinde der ki, bütün denizler mürekkep olsa, bütün ağaçlar kalem olsa, Hakk'ın ismini, yani Hakk'ın ilmini yazmakla bitiremez diye buyuruyor. Bizler de diyoruz ki tabii ki her birimiz farklı açıdan bakıyoruz ama sonuçta ortada bir zulüm var, bir despotluk var ve bir zalimlik var. Biz zalimleri lanetliyor, mazlumları ise rahmetle okuyoruz sevgili dostlar. Burada 3 gün boyunca muhabbet ettik. Hazreti Muhammed'e rahmet ve mağfiret olsun. Hazreti Ali'ye rahmet ve mağfiret olsun. Özellikle 12 imamlara ve Hazreti Hüseyin'e rahmet ve mağfiret olsun sevgili dostlar. Onlar çok kaliteli insanlar da toplumda iyilik için uğraştılar, halk için uğraştılar ve topluluğu için kendilerini feda ettiler. Biz de toplum için iş yapanları, hayırlı iş, hayırlı değerler üreten insanları anıyor, saygıyla önlerinde eğiliyoruz sevgili dostlar. Tabii ki bizim de temel amacımız bugün de bizim kendimiz onlardan örnek alıp toplumda sevilen, sayılan, dürüst, ahlaklı bir insan olabilme mücadelesini ediyoruz. Eğilmeden, bükülmeden, haktan vazgeçmeden, kulluğu sadece hakka yaparak, kimsenin önünde eğilmeden, menfaat ve çıkar gözetmeden bir hayat yaşamak istiyoruz. Bunlara daha çok kelime ekleyebiliriz ama maalesef süremiz de böyle dar olduğu için konumuzu kapatmak istiyoruz. Bugün de Muharrem Masum Pak orucumuzun 3. günüydü. Hak oruçlarınızı kabul ve makbul eylesin sevgili dostlar. Yarın Muharrem ayının 1. günü, yani 1. orucumuzla beraber sizinle yine böyle 15'er dakikalık konuşmamızla beraber olacağız sevgili dostlar. Cemi cümlenizi Hak Muhammed Ali sevgisiyle aşkı niyaz eder, sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Aşk ola.
Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın?